Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Ahmet Gençler. Bugün sizlerle birlikte Ninja yani karateci tavşan oynuyoruz. Adı Lugaru H D. Ekranda gördüğünüz gibi Lugaru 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 oynayacağız arkadaşlar. Yani karateci tavşan. Puşuk puşuk. Umarım video hoşunuza gidiyordur. Haydi biz başlayalım istiyorsanız. Sesi birazcık kısayım. Hadi başlıyoruz. Enter. Biraz daha kısayım. Challenge'dan şu dokuzuncu ben, ben bayağı bir bu oyunu birazcık biliyorum ama dövüşmesini fazla bilmiyorum. Kariyerden başladık. Aşağıdan lütfen videoyu beğenin ve aşağıdan da abone olun. Yani bir de yorum yazın. Tamam mı? Şunları da çekeyim. Bekleyin arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Şurada bir insan var, onu arkadan zortlayacağım. Of! Ha, ver lan onu. Gel gel buraya. Ah sektir. Ver lan onu. O benim. Gel ver, gel gel. Senin o e, çükünü keseceğim. Aa, sünnet edeceğim, gel. Ver lan o kılıcı. O zaman sıçtı mı çocuğu? Ver onu. Dur şunu cebime koyayım da arkadaşlar. Gel buraya gel. Uuu, hareketi yapmayı unuttum. Hareketi yapmayı unuttum. Öleceğim şimdi. Hadi kes lan. Allah belanı versin, kesmiyor abi. Allah, öleceğim. Arkadaşlar görüyor musunuz adamı ya? <gasps> Öbürü de geldi, öbürü de geldi. Allah vur lan, vur lan. Arkadaşlar anlıyorum. Aptalca yaptım anasını satayım. Bir daha deneyeceğim. Gelsin bu tarafa doğru. Birazcık şu, şunu şu tarafa çekelim. Oyun ismini e, alta falan ya da başlığa koyarım. Ver onu. Birazcık dövek seni. Bir dakika. Kaçma! Ama neyse kaç artık. Bir dakika. O geri gelir şimdi arkadaşlar. Susun. O sıktı, öbürüne haber verdi. Ama yine de ben karateciyim. O zaman karate biliyorum size, hepinize. Ben ninjayım. Tamam, ninja oldum. Kesme! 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 Hiçbirinizin kılıcı yok bile. Ver onu. Lan biriniz bile ölmediniz. Bak beni biri kesti. Abi nasıl olur? Neyse bak arkadaşlar biz başka bölümü seçelim. Seçelim. Kaçıncı bölümü seçsek? Sekiz bölüm seçeceğim. Ya da yok ya, bekle. Bir tane bölüm vardı da. Ha tamam, burayı seçtim. Hadi bakalım. Gel lan bebe buraya. Al bakayım. Gel lan sen de buraya. Ay. Ben sizi güzelce öldürürdüm. Ne vardı ya? Öldü.
Aşağı gidersen öyle. Öbürü niye ölmedi? La, aşağı atladım. Ölmüş lan öbürü. Evet ben de öldüm. Arkadaşlar ben bu karateyi çok severim. Ve adamlar tırmık manyağı, aman yumruk manyağı. Oğlum ikinizi de yenerim, anlıyorsunuz mu lan? Oh, arkadaşlar görüyor musunuz? İkisini de aşağı uçuruma attım. Böyle güzel bir şey olamaz. Böyle güzel bir şey. Geliyorum lan. Ananızı belleyeceğim. Ah. Yani bu oyun da çok eski bir oyun. Ama güzel oyun yani. Böyle karateciyiz. Adamları dövüyoruz. Oo, budur be. Budur, budur, budur. Budur, budur, budur. Ya yaptık. Be. Yapmıştım. Aa, arkadaşlar ben burayı oynamıştım. Çünkü bura çok zor bir bölüm. Altıncı bölümü seçtik. Bura nereydi lan? Arda oyna, oyna. Burayı Arda geçmişti ama ben oynamadım. Demle yavşak. Allah! Oyun Steam'de bu arada arkadaşlar, oyun paralı. Ben aldım oyunu. O arkadaşına haber verme bakayım. Gel lan buraya. Asiktir, hepsi geldi. Evet arkadaşlar böyle de ölebiliyoruz. Ama bende bir fikir var. Biliyor musunuz? Bende bir fikir var. Şu hareketi yapmayı hiç denemedim. Böyle koşuyorsunuz, buna basıyorsunuz. Fareye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Koşuyorsunuz ve space'e basıyorsunuz, oluyor. Basıyorsunuz ne la? Geliyorum kanki. Aman yapamadım. Karate biliyorum lan ben. Ölmüş lan. Yes be! Şimdi şunu öldürelim. Gel lan buraya. Abi nasıl ya? Yine yapamadım. Karate biliyorsun herhalde sen. Gel buraya gel, ben de biliyorum. Nasıl yapamıyoruz ya? Bu karateci o zaman. Baksana karate kıyafeti var bana. El sallıyor. Hadi toba, hadi tokat tokat. Budur. Hassiktir, biri gördü. Tırman lan şuraya. Nasıl ya, sen de mi karate biliyorsun yoksa? Ayağımı tutuyor arkadaşlar. Ondan sonra yere beni şey yapıyor. Geber. Allah bu da gördü. Kaç. Gelen görüyor. Giden görüyor en azından yani. Değil mi arkadaşlar, böyle bir sorun var mı? <laughs> Tek mi koydum? Ya oğlum yine mi? Allah yapamadık. He yaptık.
Al bakayım. Bir tane de yumruk al. Bir yumruk daha al. Tam çenene tak çakarım böyle. Ağzıma sıç, şaka yapıyorum. Aç. Şimdi arkadaşlar bu hareketi izleyin. Bu hareket size gelsin. Budur. Öldü mü lan? Gel lan buraya. Oha lan adama bak. Tekte indirdi beni. Ya o kadar şu da kadar. Şu bir tanecik bile gelmiştim ama öldüm. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Sen kim oluyorsun? Asiktir yapamadık. Sen beni, sen kim oluyorsun da ben aşağı indiriyorsun canım? Aa, hareketi yine yapamadık. Öleceğiz. Abi öldük. Tamam bu son deme. Bu sefer öldüreceğiz onu. Hadi çık la oradan. Allah la birileri görecek şimdi. Ondan sonra aa! Yanlış tuşlara basıyorum. Gel la buraya gel. Uf çok kötü vurduk la. Tam da burnuna. O da beni uçurdu. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Biraz kısa oldu herhalde. Ama yine de güzel, bakın burada Lugaru H D. Çok güzel bir oyun. Siz, bence siz de oyunu Steam'den alıp oynayabilirsiniz. Haydi bye bye. Kanalıma abone olun. O kim lan? Neyse bye bye. Bye bye.